Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hakan Bahadır. Almanya'da asistan doktor olarak görev yapmaktayım. Bu kanalda Almanya'da doktorluk yapmak isteyen, Türkiye'den mezun olmuş ya da Avrupa dışında herhangi bir ülkeden mezun olmuş meslektaşlarıma süreci olabildiğince şeffaf bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. Bugünkü konumuz Gutachter süreciyle alakalı olacak. Gutachter kelimesinin anlamını ya da approbation kelimesinin anlamını hala öğrenemediyseniz bunlarla ilgili Almanya'da denklik sürecinde duyacağınız kelimelerle ilgili çektiğim videoyu sağ üst köşeye koyuyorum. Oradan da izleyebilirsiniz. Gutachter demek sizin Almanya'da aprobasyona yani denkliğe başvurduğunuzda bir bilirkişi tarafından aldığınız eğitimin kontrol edilmesi demek. Gutachter'in kelime anlamı bilirkişi zaten. Bunun aprobasyon almanın iki farklı şekli var. Yine önceden bahsettiğim gibi ya Gutachter sürecini başlatacaksınız, herhangi bir sınavsız bir şekilde denklik almak istiyorsanız, ya da Kenntnisprüfung dediğimiz sınava girmek zorunda kalacaksınız. Bu iki durumu karşılaştıracağım bir video daha çekmek istiyorum. Fakat benim kendi tecrübem olmadığı için bu Kenntnisprüfung'la ilgili bunu da yine bir arkadaşımla beraber çekmek istiyorum. Bu süreci atlatmış ve şu an hali hazırda Almanya'da çalışan arkadaşlarım var. Onlarla çekeceğim böyle bir şeyi. Karşılaştırmayı onların benden daha iyi yapabileceğini düşünüyorum. Bugünkü konumuz dediğim gibi Gutachter süreci. Son zamanlarda Instagram üzerinden bana çok fazla sorular gelmeye başladı. Özellikle bu müfredat yani kurikulum dediğimiz akademik takvimin üniversiteden nasıl alınacağı, bazı kişilerin üniversiteden bunu alamadığı ve kendilerinin yapmak zorunda kaldığı fakat ellerinde bir taslak olmadığı, nasıl bir taslak, nasıl bir şekilde hazırlayacaklarını bilmedikleriyle ilgili ve bunun apostil işlemleriyle ilgili birçok soru geldi. Bu videoda bütün bu soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. Tabi bildiğim kadarıyla. Eğer herhangi bir değişiklik ya da bir şey olursa videomun altına yorumlar şeklinde siz de sorabilirsiniz. Ben de eklemeler yapıp onu oraya iliştiririm.
Şimdi ilk önce bu Gutachter sürecinden başlamak istiyorum. Çoğu insan özellikle Almanya'da doktorluğu uzman olarak gelmek isteyenler, yani Türkiye'de hali hazırda doktor olarak senelerdir çalışıp buraya gelmek isteyenlerin biraz Kenntnisprüfung, yani sınavdan birazcık bir korkuları oluyor ister istemez. Çünkü kadın doğum uzmanı olsun, genel cerrahi uzmanı olsun, senelerdir sadece spesifik bir bölümle ilgilendiğinden dolayı böyle bir sınavı başaramayacaklarını düşünüyorlar. Bu yüzden bu sınavsız denklik alma sürecine yönleniyorlar. Çok mantıklı olarak. İlk önce söylemek istediğim şey, Kenntnisprüfung'da eyaletten eyalete değişmekle birlikte genel manada çok zor olmayan bir sınav. Yani TUS'la karşılaştırdığımızda çok çok kolay olan bir sınav. Bu yüzden böyle bir korku aslında birazcık gereksiz bir korku oluyor. Sadece sınava girenlerden duyduğum kadarıyla 3-4 ay sağlam bir şekilde çalışarak 2-3 tane kitap var her bölümle alakalı. Kenntnisprüfung'u da başarabileceğiniz, yani sınavsız denklik alamıyorsam ben o sınavı asla vermek istemiyorum diye bir düşünceyi, ön yargıyı kafanızdan atmanızı istiyorum. Ama bugünkü konumuz dediğim gibi Gutachter. Gutachter sürecine başvurmak için ilk önce üniversiteden bir akademik takvim almanız gerekiyor. Kurikulum dediğimiz. Bu ne demek? 6 sene boyunca gördüğünüz derslerin teorik ve pratik saatlerini ayrı ayrı yazdığı ve bu derslerin içeriğinin de konular şeklinde ayrı ayrı yazdığı bir kitap denebilir. Yani bir takvim, bir dosya. Yaklaşık 150-200 sayfa oluyor. Yani sizin ders programlarınızı düzenleyip hangi konudan, hangi ders altında hangi konuları işlediğiniz ve o konuları kaçar saat teorik, kaçar saat pratik şeklinde aldığınızla alakalı bir şey. Tabi bu kanalda artık alıştığınız gibi ben yine sözlü olarak söylemek yerine size göstermek istiyorum. Bunları da az sonra size hepsini nasıl göstereceğimi, nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. Özellikle köklü üniversitelerden mezun olanlarda bu tür sıkıntılar olmuyor. Yani bu dosyaları almakta. Fakat bazı üniversiteler, özellikle benim üniversitem gibi, Katip Çelebi Üniversitesi gibi ya da daha yeni bazı özel üniversitelerden bu tür takvimleri hazırlatmak biraz zor olabiliyor. Bazıları hiç hazırlamak istemiyorlar. O yüzden kendinizin oluşturması gerekiyor. Fakat okulun da buna onay vermesi gerekiyor. Artık onlar kontrol mü edecekler, ne yapacaklarsa. O yüzden elinizde bir taslak olmasını istiyorsunuz. İlk önce bu taslağı size göstermek istiyorum. Onun üzerinden konular şeklinde devam edeceğiz. Evet, Google'a geldik. Ben önceden araştırdığım için Cerrahpaşa Üniversitesi'ninkini bulabilmiştim ve size de bunu göstermek istiyorum. O yüzden Cerrahpaşa Üniversitesi Tıp Fakültesi Curriculum yazıyorum ve ilk yanlış yazmışız. İlk yazdığım yere giriyorum. Şimdi böyle bir sayfa açılıyor. Buradan ders programlarına giriyoruz. Bu sadece bu seneninkini gösteriyor. Alt taraflarda geçmiş yıllara ait ders programı. 2020'lere bakmak istemiyorum. Bu koronadan dolayı birazcık evden ders işlendiği için biraz karışık açıkçası. O yüzden ben şöyle bir 2017'ye bakmak istiyorum mesela. 2017 yılında şu 6 sene boyunca işlenilen dersler. Bunları teker teker çıkartıp okula imza atmanız gerekiyor. Mesela 1. sınıfa baktığınızda böyle bir program var. Her şey içinde size şöyle göstereyim. Burada ders ve yani pratik ders saati ve teorik ders saatlerini ayrı ayrı yazmışlar ve toplamını yazmışlar. Burada da aynı şekilde devam ediyor ve burada dersin kurulun amacından ve içeriğinden bahsediyor. Yani ilk sene böyle olmak zorunda. Tabi stajlar arttıktan sonra mesela 4. sınıfta yine 2017 yılına gelelim. Mesela 4. sınıfta ya da 5. sınıfta staj görmeye başladığımız için stajların içeriğiyle de alakalı şeylerin olması gerekiyor. Yine burada ders programlarının saatleri vesaire yazıyor. Ve burada da yine saatleri yazıyor. İçerik burada yazıyor. Ve şuralar önemli. Yani dersin konu konu başlıklarını yazmak özellikle bu tür şeylerde çok önemli. Çünkü kontrol edilen şey bunlar. Mesela ortopedi deyip geçmemiş. Ortopedide neler işlendiği yazıyor burada sırayla. Ortopedi vesaire, işte travmalı hasta yaklaşım, kırık sınıflaması, kırık iyileşmesi vesaire. Size bunu da gösterdiğime göre hafif, yani kafanızda nasıl bir şeye ihtiyacınız olduğu oluşmuştur diye düşünüyorum. Bunları dediğim gibi 1. sınıftan 6. sınıfa kadar teker teker çıkartıp okulunuza imza ve kaşe, yani mühür, okulun ıslak mührünün olması gerekiyor. Şimdi bununla ilgili de bir sürü soru geliyor. Mesela ben bunu okula 200 sayfasını nasıl imzalatacağım vesaire gibisinden. Ben de aynı zorluğu yaşamıştım. Şimdi bununla ilgili yine WhatsApp grubunda, Telegram grubunda zamanında gidip yine başkalarının tecrübelerinden yararlanmıştım. Ve birisi bana şöyle bir şey önermişti. O da kendisinin böyle yaptığını söylemişti. Ön sayfaya bir tane ön yazı yazdırdım ben ve bütün sayfaları da numaralandırdım demişti. Yani 200 sayfaydı benimki diyelim, 206 sayfaydı ya da. Ön yazıda böyle yazıyordu. Yani İşte 206 sayfalık işte okulumuzun şu şu numaraları şu şu isimli öğrencisine 206 sayfalık işte şu şu yıllar arasında gördüğü ders programı verilmiştir yazıp onu öne iliştirmiştik ve en ön sayfaya kurikulumun ilk sayfasına bir de en son sayfasına ben sadece kaşe ve mühür yaptırmıştım. Ve apostilde de bununla ilgili bir sorun yaşamamıştım açıkçası. Apostili en ön sayfada yazdığım ön yazıya yapılmıştı benim apostilim. Her sayfaya, yani her sayfa imza kaşeli olunca her sayfaya da yapılabilir düşününce. Ama 200 sayfalık bir şey apostil yapılması çok zor tabii ki de. Ama bazı yerler yine memurdan memura değişmekle birlikte bunun zorluk çıkarabileceğiyle ilgili şeyler söylediler. Ben yaşamadım, yaşayabilirsiniz. Size sadece bir örnek olsun diye söylüyorum. Eğer okulunuz her sayfayı imzalamak, kaşelemek istemezse en azından böyle de bir seçeneğiniz elinizde olsun. Dediğim gibi ben zorluk yaşamadım. Belki siz de yaşamazsınız. Bunun dışında dediğim gibi bunları apostilletme sürecinde de eğer her sayfa imza kaşeli olursa apostilletme durumunda da araya herhangi bir şeyin girmemesi için yine kırmızı kurdele ile içinden geçirip böyle zımbalama gibi bir teknik var. Onu da açıkçası araştırmadım videodan önce, şu an aklıma geldi. Fakat onunla da ilgili bütün sayfaları, çünkü şöyle söyleyeyim, apostil yaptığımız şey bir sayfa iki sayfa olduğunda kıvırıp ondan sonra oraya mühür basılıyor ve hepsini dahil olduğunu gösteriyor zımbalanınca. Şimdi bu 200 sayfalık şeyi kıvıramayacaklarından dolayı biraz zorluk çıkıyordu. Dediğim gibi ben ön yazı yaptım ve sadece ön yazıya apostil yaptırdım. Sorun çıkmadı. Fakat her tarafa kaşe mühür yaparsanız öyle bir sıkıntı çıkabilir. Bu yüzden bir kurdele sistemi var. Yani onu da okulunuz da üniversiteniz de biliyordur. Apostil yapacak insan da biliyordur. Onu oraya sorabilirsiniz. Eğer böyle de bir şey yapabilirseniz, her tarafı imzalatırsanız böyle de bir kurdele, kırmızı kurdele vesaire bir şeyler yapılıyor. O da aklınızda bulunsun. Şimdi bu kurikulum sürecinden bahsedelim. Yani Ansprechpartnerimize ben sınavsız olarak girmek istiyorum, Gutachter'e başvurmak istiyorum dedikten sonra size bunun birazcık uzun sürebileceği vesaire zaten Ansprechpartneriniz tarafından söyleniyor. Bir de şöyle sorular çok geliyor. Ya İngilizce verebilir miyiz? İşte nasıl yapacağız? Türkçe kabul ediliyor mu? Almanca mı vermemiz zorunlu? Nerede çevirtmemiz gerekiyor vesaire. Arkadaşlar bir kere çevirilerin hepsinin Almanya'da yapılması zorunlu. Almanya'da bir Dolmetscher'in, tercümanın orayı imzalaması ve kaşelemesi gerekiyor. Onun dışında Türkiye'deki konsolosluğun sitesinde çevirmenler oluyor diyorlar. Ben böyle bir riske girmem ama girmek isteyeniniz, zorunda olanınız varsa bunu da yine Ansprechpartnerinize sorarak öğrenebilirsiniz. İleride sorun yaşamamanız için böyle bir öneride bulunuyorum size sadece. Şimdi bunları çevirdikten sonra mesela diyelim ki buraya getirdiniz Türkçe bir şekilde, bunları çevirdiniz. Çevirdikten sonra Ansprechpartner'e verdiniz ve size diyor ki yaklaşık 6 ay bir sene sürecek bunun kontrol edilmesi. Şimdi ben verdiğimde de aynı şeyi söylemişti. Bir seneyi de geçebilir demişti. Çok fazla bekleyen var demişti ve 6 ay sonra benim sonucum elime ulaştı. Ne yazık ki negatif bir sonuç ulaştı. Çok eksik derslerimin olduğu, teorik derslerimden de eksik, pratik derslerimde de genel cerrahinin eksik olduğu söylenmişti ve sınava girmem gerektiği söylenmişti. Şimdi burada şöyle bir soru aklımıza geliyor. Hangi derslerimiz eksik? Neye dikkat etmeliyiz? Şimdi benim aldığım sonuçta birçok dersimin eksik olduğu, fakat asıl önemli olanın pratik derslerden, yani son sene internlük senesinde cerrahiyi yeteri kadar almadığımdı. Şimdi bununla ilgili gittim şefimle konuştum ve şefim sağ olsun bana, ben bir yazı yazayım. Senin işte başarılı olduğunu biliyorum. Yani aprobasyona sınavla almana gerek yok. Zaten buna ben kefilim vesaire gibisinden bir yazı yazdı. Ve o yazıyla itiraz ettik. Ondan sonra Ansprechpartnerim beni aradı ve işte şefimin yazdığı yazının çok iyi olduğunu, işte bunun yeterli olabileceğini, fakat pratik derste yani internlük senesinde cerrahimin eksik olduğunu, o yüzden Türkiye'de herhangi bir çalışma geçmişimin olup olmadığını sordu. Ben de gerekli açıklamayı yaptım ve onlarla ilgili üniversitemden de ekstra bir yazı aldım ve şimdi onları ilettim ve sonucu bekliyorum. Eğer biz olumlu sonuç alırsam bunu nasıl yaptığımla ilgili de bir video çekeceğim zaten, size de bunlarla ilgili bilgilendirme vereceğim. Burada çok merak edilen konulardan birisi de teorik derslerde belli spesifik konular var ve her zaman eksik çıkıyor. Kim eksik ben kabul edilmedim derse büyük ihtimalle tahmin edebiliyorsunuz şu şu derslerden dolayı kabul edilmediğini. Ben de onları sizin için buraya yazdım. Onlardan bahsetmek istiyorum. Mesela palyatif tıp özellikle çok fazla eksik bulunan konular arasında. Mesela psikosomatik yine çok fazla eksik duyduğumuz konular arasında. Bunlar mesela palyatif tıp, onkoloji ya da psikiyatri içerisinde, psikosomatik hastalıklar psikiyatri içerisinde aslında bizim aldığımız fakat ayrı bir konu olarak görmediğimizden dolayı eksik sayılan dersler.
Diğerlerinden bahsedecek olursak hızlıcana toksikoloji olabilir, çalışma tıbbı, iş tıbbı, sosyal tıp. Bende bunların hepsi eksikti mesela. Çalışma tıbbı, Arbeitsmedizin, sosyal medizin, işte psikosomatik, geriatri bende eksikti mesela. Acilde belli bir kısım eksikti. Yani acilde kardiyo, işte CPR eksik demişti mesela. Aslında orada yazıyor. Ben tekrardan itirazımda sayfasını belirterek burada aldım, burada yazıyor gibisinden yine ona itiraz ettim. İşte acilde ambulansla ilgili yeterli pratik almadığımıza dair bir şey yazıyordu. Onu da yine bir şekilde açıklamaya çalıştım. Yani dediğim gibi toksikoloji eksik olabiliyor, hijyen eksik olabiliyor. Psikosomatiği söylemiştik, geriatriyi söylemiştik. Bazen algoloji diye bir ders, konu eksik olabiliyor. Viroloji eksik olabiliyor. İşte tıbbi biyometri ve tıbbi informatik eksik olabiliyor. Bunlar benim duyduklarım. Yani 5 buraya 10 tane yaklaşık yazdım. Şimdi bundan da yine benim başımdan geçen tecrübeyi aktarmak istiyorum. Ben bunları önceden yine yeteri kadar araştırdığımdan dolayı biliyordum ve bu konuyla ilgili araştırmalarımdan sonra okuldan aldığım kurikulumun arasına bu dersleri bu konuları şu derslerin içerisinde görmüştür diye ek bir yazıyı verirken kurikulumun içerisine koydum. Ondan sonra aldığım sonuçta aynen böyle bir cevap geldi Gutachter'den. Demiş ki siz önceden nelerin eksik olacağını tahmin edip ona göre hazır bir şey vermişsiniz. Yani sanki kendiniz ayarlamışsınız bütün her şeyi gibisinden. Okulun imzasının, kaşesinin, her şeyinin olduğu bir şeye inanmıyorum'a getirmiş yani olayı, öyle söyleyeyim. O yüzden size önerim, benim gibi de yapabilirsiniz ki böyle bir cevap da gelebilir. Bu memurdan memura, gıcık memurdan memura değişebilen bir durum. Yani benimkinin yazdığı şey komedi yani, öyle söyleyeyim. Hani kimsenin böyle bir şey yazmaya hakkı bile olamaz aslında. Okul imzalamış, kaşelemiş. Diyor ki siz bunu sanki önceden görmüşsünüz, tam tam böyle eksik dersleri bu yazıda yazmışsınız. Yani görmüşüm ki yazmışım. Görmediğim bir şeyi okul bana nasıl verebilir zaten? Bilmiyorum, Türklerle ilgili kötü bir anısı mı var vesaire. O şefim de öyle söyledi, yani çok komik bir yazı olmuş bu falan dedi. Dediğim gibi orijinalini de gösterdim itirazda vesaire. Siz de benim gibi yapabilirsiniz. Fakat bunu göze almalısınız ya da Eksik bir şekilde verip, olduğu gibi verip, onun cevaben bunlar bunlar eksiktir dedikten sonra tamamlayıp verebilirsiniz. İki seçenek de mümkün. Bazen ilk cevapta çok fazla eksik çıkınca tamamlayın gibi bir yazı gelmiyor. Direkt sınava girmelisiniz gibi bir yazı geliyor. Tabi buna da itiraz edebiliyorsunuz bende olduğu gibi. O yüzden aklınızda bulunsun. Pratik derslerle de ilgili genel cerrahi Almanya'da internlük senesinde yine önceden bahsettiğim gibi bütün 12 ay 3'e bölünüyor. 4 ay genel cerrahi, 4 ay allgemein Medizin, 4 ay innere Medizin olarak görüyorlar. Genel cerrahinin içerisindeki dersler kalp damar cerrahi olabilir, pediatrik cerrahi olabilir, acil cerrahi olabilir. Ama acil değil, acil cerrahi olması gerekiyor. Genel cerrahi olabilir ve işte beyin cerrahisi olabilir gibi. Sadece cerrahi bölümler. Kadın doğum Almanya'da cerrahi bir bölüm olarak sayılmıyor. Fakat okuldan alacağınız belgenin içerisinde eğer siz son seneyi şöyle yazı hazırlarsanız, dahili dersler 2 nokta işte innere Medizin, pediatri, işte kardiyoloji vesaire haftasına haftasına yazacaksınız. Altına da cerrahi bölümler yazıp kadın doğum ve cerrahisi, işte travmatoloji, işte acil cerrahi, pediatrik cerrahi diye bir yazı alırsanız okuldan, ki ben almamıştım, bu da sizin avantajınıza olabilir. O zaman şöyle düşünebilirler. Çünkü bunu da birkaç kişiden duydum. Bende kadın doğum cerrahi sayıldı. Diğeri diyor bende sayılmadı. Ama işte benim okulum onu cerrahinin alt başlığı olarak yazmıştı. Belki o yüzden. O yüzden size yani duyduklarımı aktarmak istiyorum. Böyle bir şey yaparsanız bence de kabul edilme olasılığı daha yüksek. Son zamanlarda bu kurikulum hazırlama, apostilletme, eksik çıkan dersler gibi birçok soru aldığımdan dolayı böyle kısa bir video çekmek istedim. Umarım yararlı olmuştur. Bu tür bilgileri daha sürece başlamadan bilmeniz size çok büyük avantajlar sağlayabilir. Fakat özellikle kendi hazırlayacaklarına şöyle bir öneride bulunmak istiyorum. Tavsiyede bulunmak istiyorum. Şimdi okul eğer bu konuyla çok ilgili değilse sen getir biz imzalarız derse lütfen kafanıza göre benim burada eksik saydığım dersleri yazmayın kurikulumun içerisine. Eğer böyle bir şey yaparsanız ve bu sizin transkriptinizdeki derslerle uyumlu olmazsa ve bu fark edilirse sadece sizinle ilgili bir sorun olmaktan ziyade üniversitenizi, hatta Türkiye'deki bütün üniversiteleri bile bağlayabilecek bir sorun olabilir. Bu Türkiye'nin güvenilirliğini düşürecek bir durum olabilir. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. Her zaman Olduğunca doğru bir şekilde hazırlayıp ek yazıyı okuldan talep edin. Böyle olursa okul size hiç değilse, üniversite size hiç değilse bu dersi bu ders başlığı altında ya da bu konu başlığı altında görmüştür gibisinden bir yazı verirse kimseye bir şeyi ispatlamak zorunda kalmazsınız. Bugünlük videom bu kadardı. Eğer bu ve bunun gibi videoların gelmesini, devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu sürece başlamak isteyen çevrenizde bulunan meslektaşlarınızla da kanalımı paylaşabilirsiniz. Ayrıca konularla ilgili Instagram'dan bazen soru cevaplar yapıyoruz. Bazen size soruyorum hangi konuyla ilgili video istiyorsunuz vesaire. O yüzden beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.